Ne yaptı Büşra biliyorsun değil mi Meral?
Biliyorum hocam. Biraz önce öğrendim.
40 yılda bir Neşet, sevgili kocam bana dedi ki gel bir sinemaya gidelim. Bir tane film var, onu izleyelim dedi. Bunu da Büşra'nın yanında konuştuk. Sonra Büşra'ya sorduk. Büşra'ya sen gittin mi? Evet dedi hocam gittim ben dedi. Gidilebilir, çok güzel bir film. Adam dedi onu öldürüyor, bunu öldürüyor falan filan ama gidilebilir dedi. Gidin gidin hocam dedi. Sonunda kendi de ölüyor zaten dedi. Dedi Büşra. 40 yılda bir ben kocamla filme gidecektim.
Ya.
Sonunu söyledi.
Büşra yapılır.
Ne yapayım ben bunu? Meral'cığım.
Hocam.
Bize çalışmalar yakışır.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Ben kim, sosyal hayat kim, ben kim, sinema, eğlenmek falan kim? Gerekiyor. Akşam şu Allah seni affetsin kuzum. Allah seni affetsin. Ben nasıl affedeceğim ki?
Aa.
Büşra'cığım keyfin yerinde mi? Mutlu musun?
Hocam çok mutsuzum ama ben size çok daha güzel bir film bulacağım. Söz
Film bulacağım.
Karayip Korsanları.
Ben o filmi çekeceğim Büşra, çekeceğim. Ben sana o filmi çektireceğim. Yaparım değil mi?
Yaparsınız hocam.
Daha neler Daha neler yaparım.
Yaparsınız.
O Büşra'ya sen bil.
40 yaş sendromunu hatırlıyor musun Büşra? Ben burada film çektim.
Evet, hatırlıyor musun? 40 yaş sendromu ne ya? Meral bak üstüne üstüne getirtme beni gene ya.
Hocam hayır, o anlamda
Unutmuştum Meral. Onu da unutmuştum. Ya nedir benim sizden çektiğim ya? Ya Allah bana, ya Rabbim ben bilmiyorum gerçekten Allah'ım gerçekten. Var bir sebebi var. Bunun da bir sınavın bir sebebi var. Eminim
İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Sinemaya geldik. <laughs> Sosyalleştik. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Uzun zamandır unutmuşum ne yapılması gerektiğini. Dışarıda popcorn yemeye başladım. Film başlayınca yemek gerekiyordu. Sonradan hatırladım.
Büşra'ya rağmen geldim.
Büşra sana rağmen filmi değiştirdik. Şimdi birazdan göstereceğim hangi film olduğunu. Tamam.